Kuşlar hayatın tesellisidir. Bugün onlardan birini, suya aşık küçük bir su kuşunu tanıyacağız. Dört batağan türünden biri olan karaboyunlu batağan. yirmi sekiz ila otuz dört santimetre arasında değişen boylarda olan bu küçük kuşumuz uçmayı pek sevmese de göç sırasında altı bin kilometreye kadar yol kat eder. Ayrıca güvenli bir şekilde tüy dökebileceği bir alana ulaşmak için göçü tamamladıktan sonra en az bir ay boyunca yorgunluktan uçamaz hale gelir. Yürümekte pek mahir olmasa da mükemmel bir yüzücü ve dalgıçtır. Avını suyun altında takip eder ve mideye indirir. Türkçe adını üreme zamanı siyahlaşan boynundan alır. Ancak ilk bakışta boynundan çok ateş kırmızısı gözleri dikkat çeker. Aslında kırmızı gözlü batağan dense bence daha hoş olurdu. Dişileri oldukça seçici olsa gerek, üreme döneminde erkekler hanımları tavlayabilmek için oldukça renkli ve alımlı olurlar. Altın sarısı kulak tüyleri becerikli bir kuaförün elinden geçmişçesine yelpaze şeklinde geriye ve hafif aşağıya taranmış gibidir. Yavrulama dönemi biterken bu güzelim tüyler yerlerini yavaş yavaş soluk renkli kışlık tüylere bırakmaya başlar. Ve gördüğünüz bu kış formuna girerler. Avrasya ve Afrika'da geniş dağılım gösteren ve büyük ölçüde göçmen olan bu küçük kuşumuz Avrupa'dan Asya'nın batısına kadar olan bölgelerde çoğalır. Türkiye'nin güneydoğusu ve kuzeydoğusu dışında yurdumuzun büyük bir kısmında yerli olmakla birlikte her yerde üremez. Daha çok İç Anadolu ve Marmara'nın güneyinde Kars ve Van tarafları gibi iç bölgelerdeki bitkisi bol göl ve bataklık tipi sulak alanlarda gruplar halinde kuluçkaya yatar. Kışın Karadeniz ve Marmara sahillerinde özellikle balıkçı barınakları ve liman içleri gibi e, dalgalara karşı korunaklı yerlerde sıkça ve çok sayıda görülür. İzlediğiniz bu görüntülerde Ekim ayında Trabzon'da bulunan küçük bir limanda kaydedildi. Genelde gruplar halinde bulunan bu batağan türü göç uçuşlarını gece gerçekleştirir. dokuz on ay hemen hemen hiç uçmayan bu kuşlar göç sırasında acısını çıkarırcasına binlerce kilometre yol kat eder. Üreme dönemi Mayıs ile Haziran ayları arasındadır. Genellikle küçük gruplar halinde kuluçkaya yatar.
Yuvalarını su birikintilerinde yüzen bir platform şeklinde yaparlar. Eşler mevsimlik seçilir. Yumurtadan çıkan yavrular iki hafta kadar sırtta taşınır ve her iki ebeveyn tarafından güzelce beslenir. Başlıca besinleri böcekler, su canlıları, bazen de küçük balıklardır. İzlediğiniz görüntülerde muhtemelen kışı burada geçirmeye karar vermiş olan bu küçük misafirimiz limanın içinde sığ bir suda minik çinekop balıklarını yakalama telaşındaydı. Kendisini öyle kaptırmıştı ki ürkek bir kuş olmasına rağmen göletin kıyısına kadar yaklaşmama aldırmadan ben yokmuşum gibi balıkları kovalamaya devam etti. Ve sonunda azmi sayesinde küçük bir çinekopla zaferini taçlandırmayı başardı. Bu kara boyunlu batağan her yıl ülkemizi ziyaret eden yüzlerce göçmen kuştan sadece biriydi. Zaman zaman bu minik misafirleri anlatan, onları tanıtan videolar yapıp sizlerle paylaşacağım. Çünkü yoğun ve yorucu kent yaşantılarında kuşlar hayatın minik tesellileridir. Bugün hayatın bu minik tesellilerinden sadece birini sizlere tanışmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemişsinizdir. Hepinize tesellisi bol günler diliyorum.